Efendim ee, bir de dinleyicimiz sen yani dedi bulunduğum dedi ben doğuda bulunuyorum burada tezandan sonra bir şeyler okuyorlar falan. Onu ben çocuklukta da bazıları böyle işkizarlık ediyor namazdan sonra okuyorlar falan. Ezandan sonra. Ha, e, e, namazdan sonra diyorum özür dilerim ezandan sonra hoparlör de var ya herkese duyuruyor. Hep e, bidatın yayılması ben neciyim ben burada neciyik? Ha demiş adam. Elabetçisi niye benim dediğim olmayacak ben buradan neciyim. Dolayısıyla adam mikrofonu eline geçirdi miydi ya falan ne varmış şu an bunda işte dua ediyoruz falan filan. Bazıları da yazılık yapıyor ya öyle dua ettin ki maşallah ya gönlümü ferah ettim falan filan. O, da cuşa geliyor daha çok hani şekilde ilave yapıyor falan. yani böyle yazılara da aldırmamalı bunların da sözlerine kanmamalı. Diğerimizin bildirdiğinden şey yapmam. Ezandan sonra e, sadece ezan duası var. O da aynı şekilde ezan markasında müezzin tarafından okunmaz. Ezanı dinleyenler tekrar eder ama sünnet seniye uygun olan ezanı sünnet seniye uygun olan ezan bittikten sonra da ezan duasını okurlar. Ve ezan duası da e, Hakikat Kitabı'nın yayınladığı İslam Ahlak Kitabı'nın üçüncü kısım Hüccetül İslam ilmali kısmında Latin harflerle de yazılı. Merak eden varsa oradan oradan aynı şekilde okuyabilir, ezberleyebilir. Efem ee, onun dışında başka bir ekleme, ilave yok. Bir de e, ee, dinleyicimiz dedi ki burada dedi yani karşımda iki tane imatür ses var. Bir şey midir onun? Ya yani orta kısmı olabilir. Ha orta kısım lise kısım aynı ayrı olabilir. Okullar varmış karşısında. Hani okulların olduğu bir yer galiba. Ya dedi o acayip hali. dedi gürültü dedi şey yapamıyorum falan dedi. Zaten de konuşamıyorum da dışarıda gürültüden dolayı. Ya bakıyorum ortaokuldaki de imat okulu arasındaki hiçbir fark söz konusu değil. Hiçbir fark söz konusu değil. Yani netice itibariyle bunun ikisi milletime bağlı. Ve programlarda milletim programları. Vatandaş şöyle zannediyor. İsmi imat olunca ve ismi Kur'an kursu olunca oraya giden çocuk şekilde dinini doğru olarak öğrenir e, salih salih emliye, sabahtan akşama din bilgisi veriliyor zannediyor. Ha, veriliyor zannediyor falan hiç alakası yok. E, bunun için de mesela bize müracaat edenler bak ister imamatöre gönder ister aynı şekilde şeye gönder. Düz lise. düz, e, düz gönder fark etmez. Kontrol edeceksin başka bir şey söz konusu değil. Başka bir şey söz konusu değil. İşte imamatöre gönderse kız çocuğunu gönder imamatöre okuluna. E, şimdi bir sürü süredi türedi e, çocuk bu eriyor. Kız çocuğuna hayızlı haliyle aynı şekilde Kur'an-ı Kerim okutturuyor. Caiz caiz falan filan. Başörtüsü teferruat diyor. Başörtüsü teferruat diyor. Dolayısıyla orada ne kazanacak bu? Yani diğer tarafta aynı şekilde kalmış olsa, hani din düşmanlarının arasında eğer evden bilgi verirsen ayakta kalır, hiç olmazsa o din bilgiler ayakta kalabilir. Öbür tarafta o din bilgisi de yıkılıp gidiyor. O da yıkılıp gidiyor. Onun için yani efendim şurası daha iyi, burası daha iyi yok. Her taraf aynı her taraf o pisliğin içerisinde. Çünkü motor kullandığı bir sürü değilsin. Aynı şekilde yetiştiği de yani şeyde de aktarılıyor. Hani e, kurumların yıpranmaması için bunlar söylenmiyor ama maalesef durum bu. Maalesef durum bu. Efendim e, peki ne yapacağız? Ne yapacağız? Allah Teala rahmet eylesin. Seneler önce biz milli eğitimden ayrılıp da Türkiye gazetesine geçtiğimiz zaman o zaman baba halde e, Enver abiler zaman zaman toplantı yapıyorlardı. Bazen orada Esas Ana binanın yani altında büyük mescit vardı. Orada namaz kılmaya da inerlerdi. Bazen orada da anlattıkları olurdu falan. Sık sık tekrar ettikleri bir şey vardı. Şu anda herkesin kendisine baba olma zamanı. Kendini çoluk çocuğunu ateşten koruma zamanı. Başkası değil. Ya i̇şte okul böyle, hatip böyle, ilahiyat böyle okunamışsın. Bırakma narayı çekti, düzeltecek bir durumu söz konusu değil kendini aynı şekilde kurtarabilir misin? Mesela biraz önce e, sizin o, okuduğunuz sohbet, Emel sohbeti. Orada Emel de açık açık buyuruyorlar. Ahir zaman diyorlar. Ahir zaman. Yani bu zamanda imanı kurtarma dönemi. İmanı kurtarma dönemi. Yani Seyyid Abdülhakim Arbaz'ın bir nakil yapıldı ya. Yani Allah'a talebi iman verdi. Başka yani vermesine gerek yok. Yani iman verdi ne vermedi. İman vermedi ne verdi. Evet. E, buyurmuşlar ya e, ve bir de bir şey buyurmuşlar. Seyyid Abdülhakim Armas Hazretleri. Buyurmuşlar ki bir gün e, şeye giderlermiş ya o Yuvşa Tepesi'nin altına giderlermiş orada sohbet ederlermiş sevenleriyle, talebeleriyle falan boğazı göstermişler. Küfür böyle akıyor buyurmuşlar. Mümin de şimdi saman çöpü bunun karşısında. Saman çöpü ne ta, yapabilir? O, ta, o zaman yani. Ta o zaman. Saman çöpü. Ee, peki nasıl korur kendisini? Bir kaya kovuğu veya da aynı şekilde bir ağaç kovuğu yapışırsa oraya girerse öyle kurtulabilir. Peki şimdi o kaya kovuğu, ağaç kovuğu ne? En üstüne talimleri kitaplar. Başka yok. Yani e, ben bakıyorum mesela İhlas Holding'de çalışmış. Efendim Enver abileri görmüş. Enver o toplantılarını iştirak etmiş. İşte... E, abi herkese abi dediği için... ...o da aynı şekilde yaşça küçük olanlar... ...ona abi demiş, o da kendisini bir şey zannetmiş falan... ...kitap okumuyor... ...sonra bakıyorsun en ufak sarsılıp sarsılıp gidiyor... ...kendisi de sarsılıp gidiyor... ...çoluğu çocuğu da sarsılıp gidiyor... ...çünkü büyüklerin sevgisini çocuklarına aşılamayan kimse... ...o çocuklardan hayır beklemesin... ...beklemesin... ...mümkün değil... ...ya yani tüm baktım internet sitelerinde... E, ...dolaşıyor... ...daha önce Cağaloğlu falan... E, gazetenin yazı siteleri müdürlüğü falan durumunda falan bunlar oğlu evlilik yapıyor yani. hiç alakası yok oğlan da ötekine çalışmış sadece çalışmış bir sürü öyle yabancı var e sen şimdi enver abileri gördün eğer enver abilerden istifade etmediysen beş para etmez hani sizin o okuduğunuz sohbette de imanı kurtaramazsa iman kurtulmazsa yani onun çaresi yok imanlı gidersen çaresi var efendim günahı çok Şahna Hikmet Bahattin Buhari Hazretleri buyuruyor ki yani imanla gelin, imanla gelin öbür tarafa. O günahların çaresi var. Allah Teala dilerse kendisiyle Allah Teala arasındaysa hiçbir ceza vermeden de affettim buyurabilir. Siler. Ha, yani kul hakkı falan varsa hemen abin tabiriyle işte mezarda biraz döverler, kabirde döverler, mahşerde döverler. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki itikadı ehl-i sünnet itikadındaysa cehennemi görür ama cehenneme girmez. Cehenneme girmez. Böyle de müjde var. E şimdi hazırcacık e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bir ömrünü harcamış bu kitaplara. Emel abiler de bu şirketleri kurmak için bir ömür vermiş. Bıçak değmedi geri kalmadıydım bari. E, ve e, gazeteyle bunlar aynı şekilde okuyucusuna da verdi. Hediye etti yani. Para da talep etmedi. Allah rızası için verdi. E, geriye bir tek arkadaş sana şey kaldı ya bu kitabı oku ya. Değil mi? kitabı oku. Yani mahşer günü, mahşer, mahşer günü. E şimdi mübarekleri de merhabilerin, ondan sonra değil mi Efendi Hazretleri'nin, Seyyid Abdülhakim Arba Hazretleri'nin şefaatini. E demeyecekler mi onlar? Ya arkadaş biz böyle bir eser bıraktık senin hiç. Ne katkıda bulundu, ne bunları okudu. Dönüp bakmadın. Dönüp bakmadın. Yani senin vücudunda şu anda bir işaret söz konusu değil. Öyle bir işaret yok. Ya e onlar Allah-u Teala'nın evrinde. Kusura bakma derler, kapıyı kapatırlar. Ölürken de yardım etmezler. Kabirde de yardım etmezler. Mahşerde de yardım etmezler. Baş başa kalırsın. Sonun felaket olur ya. Allah felak korusun. Efendim işte biz büyüklere çok saygı gösterdik, hürmet ettik, hizmet ettik falan. Vallahi eğer rotan değiştiyse o yaptığın hizmetlerin karşılığını Allah Teala dünyada ver verir, verir ahirette bir şey kalmaz. Ben öyle şahit oldum Mustafa, bir şaka değil ya. Yani çok kısmet etmiştir akıldan. Allah-u Teala dünyalık gani veriyor. Kafirlerinkini de öyle yapıyor. Hatta kafirler iyi e, iğne ucu kadar Allah adına yarattığı mahlukada yapmış olduğu bir iyilik, iyiliğin karşılığı kalsa ölümünü kolaylaştırır buyuruyor onun. Dolayısıyla ahirette talep edeceği, isteyeceği hiçbir şey kalmaz. Yazık günah değil mi ya? Yazık günah değil mi? Enver abiler de Allah Teala rahmet eylesin. Habire alatırlardı, buyuruyorlardı ki yani çok kazanıyorsunuz ama kovanızın altı delik. Yani önündekini ısırıyorsun, arkandakini tekmeliyorsun. E delik. Sevap koyuyorsun gidiyor, koyuyorsun gidiyor, koyuyorsun gidiyor. Delik kovaya doldursan. Hırba, akıbetini hayır eylesin. Son nefeste de et bize iman selameti nasip etsin inşallah. Amin. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.